Adıyaman'da mesire alanında bulunan yapay şelale alev yanarken gökyüzünü siyah dumanlar kapladı. Adıyaman Kahta Karayolu üzerinde bulunan ve özel firma tarafından işletilen mesire alanında bulunan yapay şelalede yangın çıktı. Yapay şelaledeki yangın kısa sürede büyüdü. Alevlerin yükseldiği yangında gökyüzünü siyah dumanlar kapladı. Piknik yapan vatandaşların ilk müdahaleyi yaptığı yangın yerinde gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Ekiplerin uzun uğraşları sonrası yangın kontrol altına alındı. Yangında iki ağaç zarar görürken yangın diğer yerlere sıçramadan söndürüldü. Yangının piknik yapan kişilerin attığı sigara izmaritlerinden çıkmış olabileceği değerlendirilirken olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
O çam tutuştu. Doğru mu? Çam yedik.
O çam da tutuştu ya.
Bravo, onu dikkat et ha. Çama bak çama.